Fotoğraf Atölyesi'nden bir kez daha merhaba. Fotoğraf çekmeyi seviyorum ve fotoğraf konusunda kendimi geliştirmek istiyorum diyorsanız doğru zamanda doğru yerdesiniz demektir. Atölyede bugün fotoğraf tarihinin dönüm noktalarından birini, ilk fotoğraf makinelerini inceleyeceğiz. Kamera obscura görüntülerini yansıt. Tam karşısındaki düzlemde dışarıdaki görüntüyü ters olarak yansıtır. Böyle anlatılınca biraz karışık gibi geliyor ama aslında Fotobot, animasyon lütfen. Bakalım bir dahaki bölüme kadar o küçümsediğin karanlık odayı yapabilecek misin? Yoksa yine küçük oyunlarla bizi kandırmaya mı çalışacaksın? Eğer siz de gerçek bir karanlık oda nasıl çalışır merak ediyorsanız gelecek bölümü sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.